Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği mevzuat derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda hastalık ve refakati izni ile aylıksız izin konuları ve diğer konuları hep birlikte işleyeceğiz ve ele alacağız. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurlarına 657 sayılı Devlet Memurları kapsamında yıllık izin, mazeret izni, aylıksız izin, hastalık izni ve refakat izni gibi izinler verilmekte ve bu izinlerinde arkadaşlar çeşitleri bulunmaktaydı. Mazeret izinlerinin kapsamları ve çeşitleri vardı. Hangi mazerete dayalı olarak izinler veriliyordu? Yıllık iznin ve izin süreleri, çalışma süreleri yine 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında verilmekteydi. Şimdi ise arkadaşlar bu dersimizde hastalık ve refakat izni ile aylıksız izin ile ilgili konuları hep birlikte işleyeceğiz ve ele alacağız. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurlarına aylık ve özlük hakları korunarak verilecek raporda gösterilecek lüzum üzerine kanser, verem ve akıl hastalığı gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç gösteren hastalığı halinde memura 18 aya kadar hastalık izni verilir arkadaşlar. Diğer hallerde ise buradaki sayılan hastalıklar dışındaki diğer hallerde ise memura 12 aya kadar hastalık izni verileceği 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda ifade edilmektedir. Memurun hastalığı sebebiyle yataklı tedavi kurumunda yatarak gördüğü tedavi süreleri hastalık iznine ait sürenin hesabında dikkate alınacağı maddemizde belirtilmektedir. Burada belirtilen hastalıklar için yazılı azami süreler kadar izin verilen memurun bu iznin sonunda işe başlayabilmesi için iyileştiğine dair raporu kurumuna arkadaşlar ibraz etmesi zorunludur. Yurt dışındaki memurlar için ise mahalli usulüne göre verilecek aynı şekilde rapor kuruma ibraz edilmesi gerekmektedir. İzin süresinin sonunda hastalığının devam ettiği resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilen memurun izni, arkadaşlar buraya dikkat edelim. İzin süresinin sonunda hastalığın devam ettiği resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilen memurun izni kanser, verem ve akıl hastalığı gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç gösteren hastalığı halinde 18 aya kadar, diğer hallerde ise 12 aya kadar, diğer bir ifadeyle buradaki belirtilen süreler kadar uzatılır arkadaşlar. Bu sürenin sonunda da iyileşmeyen memur hakkında emeklilik hükümleri uygulanır. İlgili memur emekliye sevk edilir arkadaşlar. Bunlardan gerekli sağlık şartlarını yeniden kazandıkları resmi sağlık kurullarınca tespit edilen ve emeklilik hakkını elde etmemiş olanlar yeniden memuriyete dönmek istemeleri halinde niteliklerine uygun kadrolara öncelikle atanacakları 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir arkadaşlar. Görevi sırasında veya görevden dolayı bir kazaya veya saldırıya uğrayan veya meslek hastalığına tutulan memur iyileşinceye kadar izinli sayılır. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Diğer hallerde arkadaşlar 12 ay ve 18 ay gibi süreler vardı. Ancak görevi sırasında veya görevinden dolayı veya görevi sebebiyle saldırıya uğraması, görevinden kaynaklı bir meslek hastalığına tutulması durumunda memurun iyileşinceye kadar izinli sayılıyor. Öbür hallerde ise 18 ay, 12 ay ve sağlık kurulu raporuna göre bu süreler bir kat daha artırılacağı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir. Arkadaşlar hastalık izninden sonra bir de refakat izni bölümümüz var. Refakat izni ile ilgili memurun bakmakla yükümlü olduğu veya memur refakat etmediği takdirde hayatı tehlikeye girecek ana, baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin, hangileri arkadaşlar? Ana, baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığın bulunması hallerinde bu hallerin sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla aylık ve özlük hakları korunarak 3 aya kadar refakat izni verilir. Gerektiğinde bu süre bir katına daha uzatılır. Diğer bir ifadeyle bir memur hasta için ana, baba, eş ve çocuklar için gerektiğinde 3 ay artı 3 ay refakat izni kullanabilir. Eşimin kız kardeşi, eşimin erkek kardeşi hasta, bakmakla yükümlüyüz mü, yükümlü değiliz mi? Refakat izni kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım? 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu size arkadaşlar bu sorunun cevabını veriyor. Diyor ki memurun bakmakla yükümlü olduğu veya memurun refakat etmediği takdirde hayatı tehlikeye girecek olan ana baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığının bulunması hallerinde refakat izni kullanacağı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir. Hangi hallerde kullanacağı ise sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla, arkadaşlar buraya bir şart koymuş. Sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla özlük hakları ve aylık hakları korunarak 3 aya kadar izin verilir. Gerektiğinde bu süre 1-3 ay daha uzatılacağı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir. Arkadaşlar önemli bir notu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu önemli not arkadaşlar aylıksız izin ile ilgilidir. Hastalık izni, refakat iznini belirttik. Şimdi ise aylıksız izin ile ilgili bölümümüze geçiyoruz. Memura yıllık izinde esas alınan süreler itibariyle 5 hizmet yılını tamamlamış olması ve isteği halinde memuriyeti boyunca ve en fazla 2 defa da kullanmak üzere. Kaç defa arkadaşlar? En fazla 2 defa da kullanılmak üzere toplam 1 yıla kadar aylıksız izin verilebilir. Aylıksız izin süresinin bitiminden önce mazereti gerektiren sebebin ortadan kalkması halinde 10 gün içinde göreve döndürülmesi zorunlu olduğu belirtilmekte olup, aylıksız izin süresinin bitiminden veya mazeret sebebinin kalkmasını izleyen 10 gün içinde görevine dönmeyenler arkadaşlar çekilmiş sayılma hallerinde belirtmiştik. Hangi hallerde memuriyetten çekileceğini ifade etmiştik. Burada ya atıf yapmıştık arkadaşlar. Asıl konumuza geldik. Memuriyetten çekilmiş sayılacağı arkadaşlar belirtilmekte. Konuyu kısaca hatırlayacak olursak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre çekilmiş sayılmanın halleri neler olduğunu, bir görevine 10 gün peş peşe gelmeyen devlet memurunun görevden çekilmiş sayılacağı, aylıksız izin süresinin yani aylıksız iznin bitiminden itibaren 10 gün içerisinde göreve dönmesi gerektiğini memurların, bu süre içerisinde göreve dönmemesi halinde ise arkadaşlar memuriyetten çekilmiş sayılacağını ifade etmiştik. Muvazzaf askerliğe ayrılan memurlar askerlik süresince görev yeri saklı kalarak aylıksız izinli sayılmaktadırlar. Arkadaşlar kitabımızda da olduğu şekliyle konunun daha iyi anlaşılması için bir tablo yansıtıyoruz arkadaşlar. Kanser, verem ve akıl hastalığı gibi hastalıklara tutulanlar en fazla 18 ay. Bu süreler arkadaşlar 18 ay daha uzatılır. Tüm süreler sonunda eğer ki memur iyileşmezse emeklilik işlemleri uygulanır. Diğer hastalıklar için ise arkadaşlar en fazla 12 ay, bu süre bir katına çıkarılır ve toplamda 24 ay içerisinde iyileşmeyen memurlar için aynı şekilde emeklilik hükümleri uygulanır. Tüm süreler sonunda arkadaşlar iyileşmeyen memura emeklilik hükümleri uygulanır. Görevi sırasında veya görevinden dolayı bir kazaya veya saldırıya uğrayan veya bir meslek hastalığına tutulanlar arkadaşlar iyileşinceye kadar izinli sayılırlar.
Refakat izinleri ile ilgili arkadaşlar, bakmakla yükümlü olduğu veya memur refakat etmediği takdirde hayati tehlikeye girecek olan anne, baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığının bulunması hallerinde en fazla 3 ay refakat izni verilir. Bu süre gerektiğinde arkadaşlar 3 ay daha uzatılacağı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir. Arkadaşlar aylıksız izin ile ilgili memura biraz önce de ifade ettiğimiz şekliyle 105. madde yani 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na mevzuat.gov.tr adresinden bakabilirsiniz arkadaşlar. 105. madde, burayı etraflıca ve detaylıca okumanızı tavsiye ediyoruz. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memura 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 105. maddesinin son fıkrası uyarınca verilen refakat izni bitiminden itibaren Sağlık Kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla istekleri halinde 18 aya kadar aylıksız izin verilir arkadaşlar. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için refakat izni hangi hallerde verilir şekliyle sizlere bir soru yönelttik. Memurun bakmakla yükümlü olduğu veya memurun refakat etmediği takdirde hayati tehlikeye girecek ana, baba, eş ve çocuklarıyla kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi veya tedavisi uzun süren bir hastalığının bulunması hallerinde bu hallerin sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla aylık ve özlük hakları korunarak 3 aya kadar izin verilir. Gerektiğinde bu süre bir katına kadar uzatılır. Doğum yapan memuru arkadaşlar doğum sonrası analık izni süresinin veya süt izni hariç doğum sayısına bağlı olarak verilen izin süresinin bitiminden itibaren istekleri halinde 24 aya kadar izin verilebilmekte. Eşi doğum yapan memura ise doğum tarihinden itibaren istekleri halinde aynı şekilde 24 aya kadar aylıksız izin verilebilmektedir. Evlat edinme ile ilgili bir durum söz konusu. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen memurlar ile memur olmayan eşin münferit olarak evlat edinmesi halinde memur olan eşlerine istekleri halinde aynı şekilde 24 aya kadar aylıksız izin verilir. Evlat edinen her iki eşin memur olması durumunda bu süre eşlerin talebi üzerine 24 aylık süreyi geçmeyecek şekilde birbirini izleyen iki bölüm halinde eşlere kullandırılabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar, yıllık izinde esas alınan süreler itibariyle biraz önce de ifade ettik. 5 hizmet yılını tamamlamış olanlara isteği halinde en fazla 2 defa kullanılması kaydıyla 1 yıla kadar izin verilir. Özetle en fazla 2 defa kullanılması şartıyla 1 yıla kadar aylıksız izin verileceği 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmekte. Diğer taraftan sıkı yönetim, olağanüstü hal veya genel hayata müessir afet hali ilan edilen bölgelere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 72. maddesi gereğince belli bir süre görev yapmak üzere zorunlu olarak sürekli göreve atananlar hakkında bu bölgelerdeki görev süreleri için arkadaşlar bu süreler uygulanmaz. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için not olarak sizlere yansıtıyoruz. Aylıksız izin süresinin bitiminden önce mazereti gerektiren sebebin ortadan kalkması halinde 10 gün içinde göreve döndürülmesi memurun zorunludur. Aylıksız izin süresinin bitiminde veya mazeretin ortadan kalkmasını izleyen 10 gün içinde görevine dönmeyenler biraz önce de ifade ettiğimiz gibi memuriyetten çekilmiş sayılırlar. Muvazzaf askerliğe ayrılan memurlar askerlik süresince görev yeri saklı kalmak kaydıyla izinli sayılacağı 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmektedir arkadaşlar. Aylıksız izin ile ilgili özet bir bilgiyi, kitabımızda olan bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hastalık ve refakat sebebiyle en fazla 18 ay. Doğum sebebiyle en fazla 24 ay. Eşi doğum yapan memura en fazla 24 ay. Evlat edinme sebebiyle en fazla 24 ay. Yabancı memlekete göreve gönderilenlere en fazla 10 yıl, uluslararası kuruluşlara göreve gidenlere en fazla 21 yıl. Arkadaşlar bunlar dikkat. Yabancı memlekete göreve gidenler en fazla 10 yıl. Tekrar ediyorum. Uluslararası kuruluşlara göreve gidenler en fazla 21 yıl. Yurt dışına burslu gidenler burs süresi kadar, eşi yurt dışına göreve gidenler ilgili süre kadar, vatani hizmeti yapmak üzere askerlik görevini ifa edenler askerlik süresi kadar, sebebe bağlı olmaksızın arkadaşlar 5 yıllık hizmeti bulunanlar, 5 yıl görev yapanlar en fazla 1 yıl aylıksız izne ayrılacağı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilmekte. Aylıksız izinlerin bitiminde 10 günlük süre içerisinde göreve başlamayanlar görevden çekilmiş sayılır. Aylıksız izinlerini alma sebepleri ortadan kalkan memurlar 10 günlük süre içerisinde göreve başlamamaları halinde görevden çekilmiş sayılırlar arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili hastalık ve refakat izinleri ile aylıksız izinleri ve bu izin sürelerinin ne kadar olduğunu hem detaylı hem özet bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.